Merhaba arkadaşlar, yeni bir dersimizde yine birlikte beraberiz. Bu dersimizde sizlerle birlikte VisualBasic nokta net'te diziyi tanımlarken başlangıçta değer vermeyi göreceğiz. Şöyle bakın, formumuz geldi. Şimdi ne yapalım? Şöyle forma bir tane buton ekleyelim. Şöyle buton. Bu üzerindeki yazıyı şöyle bir değişelim. Ne diyelim işte, ee, şöyle diyelim. Kısaca şöyle dizi diyelim. Şimdi şöyle ne yapalım? Butonu şöyle çift tıklıyorum. Buton neyine geldim? Click olayına. Şimdi isterseniz birkaç açıklama yazalım. Ne dedik? Dedik ki diziyi diziye şöyle başlangıçta değer yazma. Değer yazma. Peki bu nasıl olur? Hemen basit bir örnekten görelim. Mesela ne? Dim diyelim. Şöyle dim. Şöyle ne diyelim? Dizi. Parantez aç kapat. Bakın arkadaşlar, buraya bir şey yazmıyorum içerisine. Bakın şu kısma bir şey yazmıyorum ha içerisine. Sonra ne diyorum? As string şöyle eşittir. Küme parantezi aç kapat. Ha buraya arkadaşlar ne yapıyorum? İşte değerleri yazıyorum. Mesela ne diyelim? Şöyle Şanlıurfa diyelim. Şöyle Şanlıurfa virgül işte ne diyelim? Van virgül buraya ne diyelim? Ankara. Bakın şöyle. Buraya ne diyelim? İşte İstanbul diyelim. Şimdi bakın burada ben ne yaptım? İsterseniz şunları da bir kaybedelim. Daha net görünsün. Bakın ben burada ne yaptım? Burada dizi arkadaşlar başlangıçta değer yazdım. Ancak önemli olan bir yer var. Şuraya arkadaşlar ben bir şey yazmadım. Bakın buraya bir şey yazılmaz. Ha. Şimdi şöyle yapalım. İsterseniz bu dediğimiz olmuş mu? Bunu şöyle bir M S G box'ta şöyle bir görelim. Bakın şöyle M S G box diyorum. Parantez aç kapat. Ne diyelim? Şöyle bir açıklama da yazalım. Dizi değeri diyelim. Dizi değeri. Şöyle oktan gösterelim. Birleştir. Birleştirme nasıl? Şu karakterden oluyor. Bakın şu karakter. Birleştir. Dizinin kaçıncı elemanına bakalım. Bakın şöyle isterseniz açıklama da yazabiliriz. Şöyle. Şuraya şöyle gelelim. Bakın. Şurası arkadaşlar sıfır. Burası dizinin birinci değeri. Şöyle sıfır, bir. Şurası iki. Şurası ne? üç. E şimdi bakın sıfır, bir, iki, üç. Buraya hangi değeri verelim? Şöyle ne diyelim? Dizi. Şöyle dizi. Parantez aç kapat. Mesela ne? Şu değeri görelim. Ee, Şanlıurfa değerini görelim. Buraya sıfır yazıyorum. Bakın şöyle. Şimdi şöyle çalıştırıp bir görelim. Bakalım olmuş mu? Bakın Şanlıurfa. İsterseniz şu iki değerini de verebiliriz. Şöyle iki yazalım. Bakalım ekranda gerçekten de Ankara'yı verecek mi?
Bakın Ankara'yı da verdi. Ha demek ki arkadaşlar bu bu ne çalışıyormuş. Tamam, güzel. Şimdi bunu bunu da dedikten sonra şöyle yapalım. Ne yapalım? Mesela ben şöyle yapmak istiyorum. Şöyle ne diyelim? Ee, isterseniz şöyle yapalım. Ben bu dizinin değerini arkadaşlar şuraya örneğin Mersin'de veya işte örnek vereyim Adana'yı da eklemek istiyorum. Peki o nasıl olacak? O da şöyle olacak. Bakın şöyle bir açıklama yazalım. Ne diyelim? Şöyle diziyi yeniden boyutlandırma. Boyutlandırma. Diziyi yeniden boyutlandırma. Peki diziyi yeniden boyutlandırma nasıl olur? O da arkadaşlar şöyle olur. Bir komut var. Basit bir komut. Şöyle bakın yeniden boyutlandırma dedik ya. İsterseniz şöyle hemen yazalım. Redim komutu. Bakın şöyle redim. Bilmemiz gereken bu. İsterseniz arkadaşlar şu yazdığım var ya, şu işaretledim. Bunu bir yere not edin. Redim komutu. Tamam, şöyle redim yazalım. Redim bakın şöyle zaten kendisi geldi. Redim. Dizi diyelim. Bakın şurada en son kaça kadar gitmiştik? İşte üçe kadar. Buraya ne diyelim? Şöyle dizi. Parantez aç kapat. Şöyle sıfır to kaça kadar gitsin? üçe kadar gitmiştik değil mi? Örneğin şöyle ee, altıya kadar gitsin. sıfır to altı olsun. Tamam mı? Tamam. Şimdi e, dizi burada arkadaşlar kaç elemanlı oldu? İşte sıfırdan altıya kadar yedi elemanlı oldu. İsterseniz e, şu yazdığımız altı yazdık ya en son. Örneğin şöyle şu yeni yazdığımıza yeni bir değer verelim. Mesela ne diyelim şöyle dizi nokta bakın set value, hatırlarsanız set value'den de değer yazabiliyorduk. Set value parantez aç kapat. Mesela buraya ne dedik? Dedik işte ne mesela Mersin yazalım. Mersin burada var mı? Yok. Şimdi mesela buraya kaçıncı değerini yazalım? Mesela yeni değer olsun. beş diyelim mesela. Bakalım şu beş değer de ekranda görünüyor mu? Şöyle. M S G box. Parantez aç kapat. Şöyle ne diyelim? Dizi yeni değer. Şöyle. Dizi yeni değer. Şöyle oktan da gösterelim. Dizi yeni değer. Birleştir. Bakın şöyle birleştirme işaretini bunu da yapıyorum. Beşinci değer değil mi? Evet tamam. Biz de buraya beşinci değer yazalım. Şöyle dizi. Parantez aç kapat. Şöyle beş yazıyorum. Bakalım ekranda gerçekten de Mersin gösterecek mi? Tabi Mersin dediğim şöyle arkadaşlar. Şuradaki metin ifade bakın şuraya yazılan var ya. Metin ifade artı şu Mersin değeri. Çalıştırıp görelim. Bakın tıklıyorum. Bakın evet ekranda gösterdi. Dizi yeni değer Mersin. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey daha yapabiliriz mesela. Şöyle şunu da söyleyeyim. Tabi bunu bir sonraki derse bırakacağım. Mesela şurada ben ne yaptım işte? Mesela şurada örneğin ikinci değer Ankara. Ben Ankara değerini görmek istiyorum. Bakın şöyle iki diyorum. Bakalım Ankara değerini verecek mi? Ankara değerini göstermeyecek.
Bakın şöyle. Bakın boş geldi. Ama normalde ben ne yapmıştım işte Ankara değerini yukarıda yazmıştım. Veya işte örnek veriyorum Van değeri mesela şuraya bir diyelim mesela. Van'ı görelim. Bakın Van'ı göstermez. Peki neden göstermez? Şimdi arkadaşlar şundan dolayı göstermez. Burada Redim dedi ki arkadaşlar şurada yeniden boyutlandırdık. Eski değerler gitti. Peki şunu diyelim. Eski değerler de gitmeden nasıl yeniden boyutlandırırız? Onu da arkadaşlar bir sonraki derste size göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu dersimiz burada bitti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.